İşte Allah Celle Celaluhu nazil etmiş olduğu kitabında Mücadele Suresi beşinci ayeti kerimede, ki sohbetin başında okumuş olduğumuz ayeti kerime, bu ayeti kerimede iki topluluktan bahsetmektedir. Aslında mana yönünden. Her ne kadar Allah Celle Celaluhu'ya karşı gelenlerin çizdiği hudutlara riayet etmeyip aşanlardan bahsedilse de karşı saf olarak müminlerden bahsetmektedir aynı zamanda. Yani bunun zıttı inanç ve yaşam şekli de müminlerin inanç ve yaşam şeklidir demektir. Nitekim bu surenin ilk dört ayeti kerimesinin sebebine baktığımızda, nüzul sebebine baktığımızda Havle binti Salebe radıyallahu anha ile Evs bin Sabit radıyallahu anh'ın arasında cereyan eden bir olay olduğunu görmekteyiz. Kur'an'ın ayetlerinin anlaşılmasında, Allah Celle Celaluhu'nun muradının tespitinde esbab-ı nüzul çok ama çok önemlidir. Dolayısıyla sebebi bilinmeyen ayetlerin anlaşılması, doğru şekilde anlaşılması mümkün değildir. Bundan dolayı önce bu surenin baş tarafının nazil olmasına sebep olan olayı iyi anlamamız gerekmektedir. Havle binti Salebe adında bir kadın, yaşı orta yaşın üstünde, ondan yani kendisinden daha da ihtiyar olan Evs bin Sabit radıyallahu anh ile evli. Evs bin Sabit radıyallahu anh her bir öfke sonucunda e, sen bana anamın sırtı gibisin diye bir cümle kullanmıştır. Yani anam bacım gibi ol şeklinde bir cümle kullanmıştır. Kullandığı bu cümlenin Cahiliye dönemi kanunlarında, yani Allah'ın olmayan kanunlarda, Allah'a ait olmayan, vahiy olmayan, en iyi hatta tek iyi bilenin olmayan kanunlarda, Allah'ın olmayan kanunlarda bu cümle kadın için sonrasında çok zorlu bir hayatın habercisi manasına geliyordu. Yani Seyyid Kutup rahmetullahi aleyhin de tefsirinde bildirdiği üzere bu cümleyi kullanan cahiliye toplumu erkeklerinin hanımları ne boşanmış oluyor ne de evlilikleri devam etmiş oluyordu. Böylece kadın hem evliliğin getirdiği nimetlerden istifade edemiyor, yani evlilik sonucu gündeme gelen eşin, kocanın karısına ait karısı üzerindeki haklarını yerine getirilmemiş oluyor üzerinde, hem de gidip evlenemiyor. Ortada kalıyordu ve gerçekten çok zor bir hayat söz konusuydu. İşte böyle bir durumda, böyle bir haldeyken böyle bir olay yaşanıyor. Evs bin Sabit radıyallahu anh bu cümleyi söylüyor. Şimdi iman ne demektir? Ya da iman etmiş olmak ne demektir? Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş olmak, makbul imana sahip olmak ne demektir? İşte bu ayetlerde, bu ilk beş ayette gerçekten akıl sahibi kişilere çok net ifadeler mevcuttur. Allah Celle Celaluhu Havle binti Salebe radıyallahu anh'ın Allah Resulü aleyhissalatü vesselama durumu haber vermek üzere gelmesini ve sorusunu sorup alemlerin Rabbinin kendi hükmünü bildirmesini ve akabinde de beşinci ayet-i kerime, yani Allah Celle Celaluhu ile hudut yarışına girenlerin akıbetini bildirmesi, bireysel olarak bir insanın ya da bir toplum olarak içtimai kulluğun muhatabı olan toplum olarak iyi idrak edilmesi gerekiyor. Bu bir insanın hem kendisi için hem de toplumun tamamı için nasıl bir hayat yaşadığının ve akıbetinin neresi olacağının açık, net ibareleriyle doludur, ifadeleriyle doludur. Nitekim bu Olayı nakleden Havle binti Salebe radıyallahu anha Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'dan cevap bekliyor. Yani ben Allah'tan daha iyi haşa bildiğini düşündüğüm insanların kanunlarına göre hareket ediyordum. İnsan daima iki şeyden birini tercih etmek ile karşı karşıyadır. Her insan için bu böyledir. Ve insanın neyi tercih edeceğini imanı belirler, inancı belirler. İtibar ettiği şeydir onun ittiba ettiği şey. Eğer Allah Celle Celaluhu'nun kitabı ve Resulünün sünnetine itibar ediyor ise ona aynı zamanda da ittiba etmek zorundadır. Eğer Allah ve Resulünün dışındaki şeylerle yaşamaya, Allah'ın ve Resulünün, Kur'an ve sünnetin dışında bir hayata meylediyor ise o haşa Allah ve Resulüne itibar etmiyor demektir. Sözlerine güvenmiyor demektir. Bunun başka bir açıklaması da yoktur. Dolayısıyla önce bizler Kur'an ve sünnetin bizim için ne ifade ettiğini sorgulamamız gerekiyor. Kur'an Allah Celle Celaluhu'nun aynı zamanda ilim sıfatının da tecellisidir. Yani istisnasız her şeyi en iyi bilen. Her şeyden kasıt her mümkün olan şeydir. İşte Havle binti Salebe radıyallahu anh eskiden, imandan önce, İslam'dan önce kelime-i tevhidi kalp ile tasdik edip beraberinde getirdiği mükellefiyetleri kabul edip gerektirdiğini hayatına yansıtması gerek zaruretini idrak ettiğinden dolayı direkt olarak Allah Resulü aleyhissalatü vesselama gelmiştir. Yani şudur, biz imandan önce cahiliye hükümleriyle yönetilen bir topluluktuk ya da bireydim, ben tek olarak cahiliye kanunlarını kabul etmiştim. Halbuki alemlerin Rabbi Maide suresi ellinci ayet-i kerimede Bismillah Efe hukmel cahiliyeti yebğun. Yoksa onlar hala cahiliye hükmünü mü arıyorlar? وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللّٰهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ. Halbuki iman eden bir topluluk için, inanan bir toplum için Allah'tan daha güzel kim hüküm koyabilir? Haydi cevabını vermeye. Yani bu sorunun muhatabı bizleriz ve bize bu sorunun, bizden bu sorunun cevabı istenmektedir. Nasıl bir istek ya da nasıl bir cevap?
Evet, sensin Rabbim. Daha güzel kim hüküm koyabilir ki? Sen her şeyi en iyi bilensin. Zararlıyı da faydalıyı da en iyi bilen ve bizim için faydalıyı emreden, zararlıyı da nehyedersin demekle olmaz. Yaşanması gerekiyor. İttiba etmek demek aynı zamanda yaşamak demektir. Teslim olmak demektir. Boyun eğmek demektir. Tıpkı güneş gibi. Allah'ın hudutlarının dışına çıkmayan güneş gibi. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ayet-i kerimede Bismillah. Ve şemsu tecri li müstekarrin leha. Zalike takdirul azizil alim. Güneş de kendisi için belirlenen yörüngede gitmektedir. Kim belirliyor? Allah Celle Celaluhu. Bu kitabı kim indirmiş? Allah Celle Celaluhu. Bize hudutları kim çiziyor? Allah Celle Celaluhu. O zaman biz de tıpkı güneş gibi kendimiz için belirlenen yörüngede akıp gitmeliyiz, yani yaşamalıyız. Çünkü bu tıpkı güneşe hüküm koyan Allah Celle Celaluhu'nun bizim için de hüküm koymasıdır ve yine bu iki sıfatta bu Kitab-ı Kerim'in hükümlerinde mevcuttur. Aziz ve alim sıfatlarının tecellileridir o kitap. Allah'a iman etmek demek, onun sıfatlarının kainattaki tecellilerini anlamaya çalışmak ve teşri, yani Kur'an-ı Kerim'in hüküm ve yaşam kılavuzu olarak, kitap olarak kabul edilmesi ve tatbikata geçirilmesiyle ancak mümkündür. Başka türlü iman makbul değildir. Herkes biliyor Allah'tan başka Allah olmadığını. Ama herkes bilmiyor Allah'tan başka ilah olmadığını. Bildiğini söylese de bunu hayatıyla ispat etmek zorundadır kişi. Sadece diliyle ikrar edip kalbiyle tasdik etmeyenler Allah katında ehl-i sünnet vel cemaate göre mümin değildir. Bunun sorgulamasını kalplerimizde yapmak zorundayız ki gerçeklerle karşılaşabilelim. Ve Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Kema kubitellezine min kablihim. Kimler gibi alçaltıldılar? Dedik ya, ancak ehli tevhidin farkına varabileceği, anlayabileceği bir murattır. Kubitudaki kasıt. Allah'ın bu kelimedeki kastı, bu kavramdaki kastı zillet ne demektir? Zillet, dünya malını kaybetmek, makamını kaybetmek, mevkisini kaybetmek, ün ve namını kaybetmek değildir.
Hazreti Ebu Bekir Mekke Site Şirk Devleti'nin yani Darun Nedve'nin iç işleri, Hazreti Ömer radıyallahu anh Dışişleri Bakanı olduğu rivayetleri var. Yani dış devletlerle olan ilişkileri düzenlemede ve takip etmede Hazreti Ömer radıyallahu anh, içerideki işlerde de Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yetkili olduğunu söylemektedirler. Peki onlar imanla ne yapmıştı? Bu görevlerini terk etmişti. Onlar nam, ün, makamını kaybetmişti. Sizce zelil mi olmuştu? Haşa. Ulvi ve yüce bir noktaya ulaşmıştı. İnne ekremakum indallahi etkakum. Allah katında en üstününüz Allah'tan en çok korkanınızdır. Yani Allah'ın hudutlarına riayet etmede en hassas olanlarınızdır. Allah ile hudut yarışına girip Allah katında izzetli olduğu düşünülen insanların o düşüncesi ancak Kur'an ve sünnetin uzağında olmanın bir neticesidir. Kur'an ve sünnetle değerlendirememenin, yani Allah'ın muradı ve vahiy ile değerlendirememenin bir sonucudur. Bizim için iyi kimdir? İyi olmanın ölçüsü nedir? Kötü kimdir? Kötü olmanın ölçüsü nedir? Bunları Kur'an ve sünnetle, bu kıstasla, Kur'an ve sünnet kıstası ve ölçüsüyle bakmaz isek, bakamaz isek iyilere kötü, kötülere iyi deriz. Ve iyilere kötü diyerek iyilerin terk, iyileri terk eder, kötülere iyi diyerek kötülerin peşinde gideriz. Ve bunlar onların peşinden gitmek akıbetin onların akıbetiyle karşı karşıya kalmak olduğu gerçeğini hiçbir zaman değiştirmeyecektir. Evet. Kema kubitellezine min kablihim. Onlardan öncekilerin alçaltıldığı gibi Firavun'un, Nemrud'un, Haman'ın, Karun'un, Ebu Cehil'in alçaltıldığı gibi onlar da alçaltıldılar. Buradaki onların öncekilerin alçaltılmasında murat ya biraz evvel saydığımız gibi geçmiş kavimlerin hali yahut Mekke müşriklerinin yani Bedir'de başlarına gelen gibi hallerdir. Peki biz bugün nasıl anlayacağız bu humu? Yani kema kubitellezine min qablihim. Kendilerinden öncekilerin alçaltıldığı gibi. Bizden öncekiler kimler? Biz kimiz? Biz neredeyiz? Hangi saftayız? Dikkat edersek burada sohbetin başında da söylediğimiz gibi iki topluluktan bahsediliyor. Biri Allah ile hudut yarışına girenler, biri de Allah'ın hududuna riayet edenler. Biri ehli iman, diğeri de ehli küfürdür. Ve küf, ehli küfrün başına gelenler müminlere bildirilmektedir. Müminler yaşadıkları coğrafyada, asırda Zahirde garip gibi olabilirler. Zelil gibi, haşa zelil demeyelim, zayıf gibi olabilirler. Ama hiçbir zaman iman ehli olmalarından dolayı Allah katındaki ulviyetleri eksilmez. Önce o toplum, İslam toplumunun, iman toplumunun, tevhid toplumunun içerisinde olmak lazım. Allah Celle Celaluhu'nun haberi bizim için tek ölçüdür. Kendi hudutlarının dışındaki yaşam şekilleri, kendi belirlediğinin dışındaki kanunlar, hükümler, ferdi ya da içtimai ancak zillet sebebidir. İzzet değil, alçaklık, alçalma sebebidir. Ve Allah Celle Celaluhu ve kad enzelne ayatum ayatin beyinat. Halbuki onlara açık deliller geldi. Apaçık deliller geldi. İbrahim Aleyhisselam kavmine gittiğinde şöyle buyuruyor mealen. Sizin Rabbiniz göklerin ve yerin Rabbidir. Ben buna şahitlik de ediyorum. Çünkü Allah'ın kanunları dışında kanun koyma iddiasında bulunan ya da bunu fiilen yapan kişilerin önce kainat nizamına müdahale edebilmesi lazım. Allah'ın kainata koyduğu kanunlara müdahale edip daha doğrusunu, daha düzgününü ve daha isabetlisini koyabilmesi lazım. Bunun mümkün olmadığı her akıl sahibi için aşikardır. Peki ey insan, ey insanlar, sizin için de bunun mümkün olmadığı niye idrak edilmekten acizsiniz? Niye Allah Celle Celaluhu'nun koyduğu hükümlerin insanlık alemi için olsun, dışındaki alemler için olsun, tek ve yegane ölçü olduğu gerçeği kabul edilmekte zorlanılıyor? Ölçü olduğu gerçeğini kabul etmekte zorlanıyoruz. Nefis, heva, şeytan keferesi bu konuda ciddi bir mücadele vermektedir. E cennetin de kolay olmadığı açıktır, aşikardır. Ve Allah Celle Celaluhu ayette buyuruyor: Velil kafirine azabun muhin. Kafirler için az alçaltıcı, zillet içeren, zillet dolu bir azap vardır. Kim bunlar? Allah ile hudut yarışına girenler. Allah'ın koyduğu hükümleri beğenmeyip kendi yanından, aklından hüküm uyduranlar. Allah'ın hükümlerine mukabil hüküm uydurmak bir manada şöyledir ki ben Allah'tan daha iyi biliyorum demektir. Peki ey insanlar, siz Allah'tan daha iyi bildiğini iddia eden kişileri mi takip edeceksiniz? Yoksa her şeyi en iyi bilen Allah Celle Celaluhu'yu mu takip edecek ya da onun kitabına göre mi yaşayacaksınız? Aslında peygamberlerin davetinin özünde bu mana vardır. Allah Celle Celaluhu buyuruyor, buyuruyor ayet-i kerimede. Bismillah. Kul e entum a'lemu emillah.
De ki, önce bir de bakalım. Onları bir davet et bakalım şu kıstasa, şu kıyasa. Mukayese yapsınlar ya da şu konuda bir cevap versinler önce. Nedir o cevap? O soru, siz mi iyi bilirsiniz yoksa Allah mı? Eğer Allah ise işte bu kitap Allah'ın en iyi bildiğinin ispatıyla dolu kitaptır. Senin Allah'ı en iyi bildiğini iddia ettiğin, en iyi bildiğine dair iddianın ispatı da işte bu kitaba ittiba etmektir. Ve teslim olmaktır, boyun eğmektir. Ancak o zaman Allah'ın kulu ünvanına ve sıfatına sahip olabilir kişi, Allah'ın kulları ünvan ve sıfatına sahip olabilir toplum. Yoksa namazı Allah'a has kılıp, orucu Allah'a has kılıp, sosyal hayatı, alışverişi, ticari kanunları, ticari hayatı Allah'ın dışındakilerden almaya çalışır ise insanlar Allah ile hudut yarışına girmiş olurlar. Allah Celle Celaluhu ile hudut yarışına girmek, Allah Celle Celaluhu'nun o kişiyi ya da o toplumu zelil etmesinin ve ahirette de azaba göndermesinin, cehenneme atmasının en önemli sebeplerindendir. Allah Celle Celaluhu kitab-ı kerimini doğru şekilde anlayıp gerekleriyle amel eden kullarından eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.